Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. İşlerimden dolayı sizlerle geç buluşuyoruz, kusuruma bakmayın. Ancak günü boş geçirmeyelim, sizleri de yalnız bırakmayalım diye yine de geç saatlerde olsa da bir video çekelim dedik arkadaşlar. İşin açıkçası Borsa İstanbul'da tekniğin, temelin ve yatırımların herhangi bir şekilde fiyatlanmadığı çok garip bir süreçten geçiyoruz arkadaşlar. Sonuçta pahalı dediğimiz hisseler tavan tavan giderken ucuz dediğimiz hisselerde dip üzerine yeni dip çalışması yapıyor. Gerçekten bir şeyleri öngörmek son derece zor. Aslında tecrübelerimizi de burada paylaştığımız zaman da bence bilgiye ulaşmak kolay olduğundan dolayı tecrübeyi de boşa çıkartan bir borsanın işleyiş mekanizması da oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi bugün burada sizlerden en çok gelen sorulardan bir tanesi Xbank'taki gelen satışlar ve Xbank'ta pozisyon açan arkadaşların durumları. Şimdi ben Xbank'la ilgili şunu söylüyorum. Xbank şu an çok pahalı mı? Hayır, değil. Xbank evet bundan sonra daha da ucuzlayabilir mi? Ucuzlayabilir. Çünkü neden? Xbank arkadaşlar sıfır nokta beş dolardan altı dolara kadar Türkiye'de bir macerası olan bir sektör. sıfır nokta beş dolara da inmiş arkadaşlar, altı dolara da çıkmış. Peki bir bankanın sıfır nokta beş dolarla sıfır nokta altı dolar olması arasındaki olay nedir? Aslında çok basittir arkadaşlar. Banka evet bilançoları okumak zordur ama mekanizmasını anladığınız zaman bence daha kolaydır. Birincisi, banka aslında şunu istemez. Banka der ki, banka duran varlıkları azdır. Dönen varlıkları çoktur. Bankanın hasılatı kredidir, paradır, para satmaktır. Para satmak ister, para satmak ister, hasılatını arttırmak ister, hasılatın net karlılığını arttırmak ister. Ve böylece bankaların çoğu öz kaynaklarının büyük varlık, büyük çoğunluğu likit varlıklardadır. Fakat enflasyonun yüksek olması likit varlıkları T L olan bankanın öz kaynaklarını hızla eritme ihtimali var. Bunu kafaya yazdık. Demek ki enflasyon düşük olacak ki bankalar iş yapsın. Enflasyon yüksekse dolarda baskı yaratır. Yabancı parada. Yabancı parada baskı varsa o zaman her zaman için şu endişemiz olur yatırımcının. Acaba bu dolar bir anda otuz sekizden altmış sekiz olur mu? otuz sekizden elli sekiz olur mu? Mesela bugün Garanti Bankası'nın öz kaynaklarının Dolar karşılığını hesaplarsak otuz sekize bölmemiz gerekir. Değil mi? Bir rakam çıkar. Diyelim ki işte dört milyar dolar çıktı diyelim. Ama otuz sekiz değil de bankanın bakın aynı Garanti Bankası aynı Garanti Bankası. Ama otuz sekizden kırk sekize çıkarsa bir anda bankanın öz kaynakları şu an hesaplamıyorum yaklaşık üç milyar dolar çıkar. Şimdi bir bankanın öz kaynaklarının dört milyar dolar olmasıyla üç milyar dolar olmasında fark vardır. Demek ki şu, enflasyon bankanın düşmanıdır. Birincisi bu. Sonuçta siz eğer o enflasyon yükseldi diye faizleri arttırırsanız, faizleri arttırmanın şöyle bir riski var bankada. Eğer faizleri arttırmak zamanlı ve isabetli yapılmış ise o enflasyonu aşağıya düşeceğini düşündüğümüzden dolayı faiz bankanın düşmanıdır. Çünkü siz Merkez Bankası olarak faizi arttırdığınız takdirde bankaların kredi verme olayını azaltıyorsunuz. Kredisini. Çünkü sonuçta insanla siz şöyle söyleyeyim size, bir tüketici olarak siz yüksek faizden mi kredi çekmek istersiniz, düşük faizden mi? Yüksek faizden kimse kredi çekmek istemez. Herkes de böyle düşünür. Öyle düşündüğü için faiz arttırıldığı zaman bankaların kredi verme yetenekleri azalır. Ama Selçuk Bey bu nasıl işine yarar ki? Yaramaz. İşine yaramaz. Bankanın kredi verme yeteneği azalırsa hasılatı düşer. Ama bakın cümlenin başında bir söyledim. Merkez Bankası iyi ve zamanında faiz arttırımına gitmiş ve o enflasyonu baskılayıp o enflasyonu aşağı çekici değer sağlamışsa T L'yi korunaklı hale getiriyor ve ilerisi için umut vaat ediyor. T L'yi korunaklı hale getirmesi ne demek? Biraz önce de dedik, bankaların öz kaynakları hep likit T L'dir. T L'yi korunaklı hale getirdiğiniz takdirde o bankanın öz kaynakları dolar bazlı azalmayacağı düşüncesiyle ve ileri vadede evet faizi arttırdınız ama ileri vadede dolar da daha da düşecek ve biz T L kazanmaya da devam edeceğiz. İleride enflasyon düşüp faizler geriye çekildiğinde daha fazla kredi verip daha fazla krediyle daha fazla T L kazanıp dolar da sabit kalınca dolar bazlı daha fazla para kazanacağınızın düşüncesiyle bir anda yukarıya doğru gider banka. Peki banka nasıl altı dolar olur? Banka şöyle altı dolar olur. Siz işte enflasyon bir faiz verdiniz, enflasyon aşağı indi. Faizi indirdiniz, enflasyon aşağı indi, faizi indirdiniz, enflasyon aşağı indi, faizi indirdiniz. Ve enflasyon mesela yüzde beşe geliyor. Siz bankalar olarak yüzde beş buçuk faiz veriyorsunuz ve siz o dolar otuz sekizde kalıyor ve bankalar bir yıl altmış milyar T L kar ediyor. Sonraki yıl doksan milyar T L kar ediyor. Sonraki yıl yüz yirmi milyar T L kar ediyor. Ve dolar hep otuz sekizde kalıyor. İşte o zaman bankalar dolar basma makinesi haline gelir. Bunu iki bin on iki bin on birde biz yaşadık. Dolar basma makinesi haline geldik. Ve ne oluyor? Bir anda o do-, banka hisseleri altı dolarlara, yedi dolarlara gelebiliyor arkadaşlar. Eğer bu söylediklerimin tersi olursa, Merkez Bankası yerli yersiz faiz arttırırsa, Merkez Bankası'nın amacı işte enflasyonu kontrol altına almak veya enflasyonu aşağı indirmek değil de kendi ödeme dengesini veya kendi hükümet için, millet için değil de hükümet için para politikası gütmeye başlarsa e burada ne olur? Enflasyon kontrolden çıkabilir. Enflasyon artabilir. Dolar bir anda yukarıya doğru fırlayabilir. Ortalıkta fazla belirsizlik varsa ve faizler de yüksekse ve artan faizlerde enflasyonu ve dolardaki baskıyı engelleyemiyorsa o zaman bankalara satış gelir arkadaşlar. İşte şimdiki durum. Faizler artıyor mu? Artıyor. Peki faizler arttı. Dolar üzerindeki baskı azaldı mı? Dolar otuz sekizin altını yine bile atmadı. Dolar baskı azam. Normalde aslında üç yüz elli baz puan faiz arttırırsanız doların otuz beş liralara kadar düşmesi lazım. Düştü mü? Düşmedi. Yerli yersiz faiz arttırmak. Enflasyonla gerçekten bir mücadele var mı? Acaba hükümet olarak biz gerçekten enflasyonu düşürmek istiyor muyuz? Bunları kendimize samimi olarak sormamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu soruları sormazsak da bu bankaların sıfır nokta beş dolara kadar da inme şansı var. Olmadı mı? Oldu. sıfır nokta beş dolar. Dolar sekiz buçuk lirayken Akbank dört buçuk liraya inmişti. dört yirmiye dört otuza kadar inmişti. İşte sıfır nokta beş dolar olmazsa sıfır nokta altı dolar olur arkadaşlar. altmış sent olur, bilmem ne olur. O yüzden bankaların konjüktürü biraz gariptir, karışık gibidir. üç dört tane bilinmeyen vardır ama kafada mekanizmayı oturtturduğunuz zaman banka yerine göre çok pahalı olur, yerine göre çok ucuz olur. O yüzden yani herkese bol şans diliyorum yarın içinde. İnşallah güzel bir gün olur. Hepinize iyi akşamlar.